Suudi Arabistan, Ramazan Bayramı arefesinde 3 ayrı intihar saldırısına hedef oldu. Medine şehrinde bir canlı bomba, İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in kabrinin bulunduğu Mescid-i Nebevî önünde üzerindeki patlayıcıları infilak ettirdi. Olayda intihar eylemcisinin yanı sıra cami yakınındaki kontrol noktasında bulunan 4 güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Bir aracın alevler içinde kaldığı patlama esnasında 5 kişi de yaralandı. Medine'deki saldırının öncesinde ise Şii nüfusun yoğunlukta olduğu Katif şehrinde peş peşe iki patlama meydana geldi. Bir cami yakınında düzenlenen saldırıda canlı bombayla birlikte iki kişi daha öldü. Gün içinde bir diğer intihar saldırısı haberi ise Suudi Arabistan'ın Cidde şehrinden geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Cidde Konsolosluğu yakınında üzerinde taşıdığı düzeneyi patlatan bir terörist olay yerinde öldü. Saldırıda iki kişi de yaralandı. Koordineli olduğu düşünülen saldırılarda şüpheler terör örgütü IŞİD üzerinde yoğunlaştı.